Mağaza seçenekleri, mağazanızı yeniden düzenleyin. Mağazanızı yeniden düzenleyin olarak liste kayıtlarınız için özel bir düzen belirlediniz. Etkin mağazanın ziyaretçileri varsayılan özel sıralama seçeneği görülecek. Devre dışı, ben devre dışı bıraktım bunu. Mağazanın ziyaretçileri varsayılan olarak en son listelenen sıralama seçeneği gözükecek. Yani bu mağazamızın şu sıralamasından bahsediyor. Burada insanlara açıldığı zaman nasıl gözükmesi gerektiğini bizim kendimiz mi belirleyeceğiz yoksa mağaza ziyaretçileri varsayılan olarak en son listelenenler sıralama seçeneğini mi görecek diyor. Ben bunu seçtim zaten. Özel sipariş istekleri, alıcılara özel sipariş isteklerini kabul ettiğinizi bildirin. Özel sipariş istekleri mesajlarınızdan yönetilir ve belirli alıcılar için özel listelemeler oluşturmanıza olanak tanır. Etkinleştirdiğimizde özel sipariş iste düğmesi mağazamızda gözükecek. Özel görünmez diyecek. Görünebilir, benim için çok sorun değil. Abi konuşuruz yani, belki yapabileceğimiz bir şeyse yapmaya çalışırız. Hediye paketi sunamayız çünkü biz fizik ürün satmıyoruz. Hediye mesajı teklif et, alıcıdan hediye alıcılara bir mesaj eklemene izin verir. Bu sevgi servisine yazdırır ve kendi. Yani gerek yok. Yani bu zaten fiziki bir listemiz olmadığı için yine gereksiz. Yazdığım listelerin, İngilizce olarak yazdığım listenin farklı dillere otomatik olarak çevrileceğinden bahsediyor. Benim için sorun değil, çevrilebilir. Satılan ilanlar, alışveriş yapanlar bunları görebilmesini ister misiniz? Satılan ilanlar dedi, şurada bir bölüm var. Göstereyim hemen orayı. Şuraya bastığımız zaman satılan ilanları tek tek olarak gösteriyor. Ben onu kapattım şimdi. Ona bastığım zaman ben yönetici olduğum için buraya beni yönlendiriyor. Şöyle bastığım zaman göstermiyor. Bunu açmak için şuraya basın diyor. Sadece satış olarak gösteriyor bunları. Dıştan kimselere bunları göstermiyor. Göstermemesi iyi bir şey. İnsanlar dışarıdan gelip de bizim kaç tane ne sattığımızı görmesin istemeyiz. Tatil modu, vacation mode şu işe yarıyor. Tatile çıkacağınız zaman sayfanızı kısıtlıyor ve satış yapılamıyor oluyor. Burada insanlara göndereceğimiz, göstereceği bir vacation mode için mesaj gözüküyor. Bu tatil modu açıkken mağaza duyurumuzun yerine geçer. Duyuru işte ben tatile gittim, o yüzden şu an çalışmıyorum, yakın zamanda döneceğim gibi bir mesaj var burada. Mesajları otomatik olarak yanıtla, biri mesaj attığı zaman otomatik olarak ben tatildeyim, geldiğim zaman haber edeceğim gibi bir şey var. Şu anda dükkanımızı aktif tatil moduna da almanızı önermiyorum çünkü SEO tarafında çok zararlı olduğunu biliyorum. Web Analytics, Google Analytics diye bir hizmet var. Google Analytics şu işe yarar. Web sitelerin giriş sayılarını, işte kaç kişi girmiş, hangi kanaldan girmiş, ne kadar süre durmuş, hangi cihazdan girmiş, onları gösteren bir analitik programı. Bunu istersek buraya ekleyebiliriz. Google Analytics yazıp Google üzerinden, Google hesabınız üzerinden ücretsiz olarak üye olabilir. Buraya da veri mülkünü girip Google Analytics ile birbirine bağlayabilirsiniz. Ben bağlamadım. Kendi içerisinde istatistik bölümleri olduğu için Etsy'nin gerek duymadım. Siz isterseniz buradan bağlantısını yapabilirsiniz. Verileri indir dediği şey girdiğimiz ürünlerin listeleme şeklinde, CVS şeklinde, CSV şeklinde indirimini bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Ama bunları toplu olarak bir şekilde yükleyemiyorsunuz. Sadece indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada farklı indirme tipleri de var. İsterseniz bunları da indirebilirsiniz buradan. Close Shop, sayfayı kapat. İşte eksi 1000 liradasın, bunu ödedikten sonra kapatabilirsin sayfanı diyor. Şu an için zaten sayfayı kapatmayı düşünmüyorum.